Vay be, şu zenginliğime bak ya. Evim var, arabam var, kapımın önünde adamlarım var. O kadar zenginim ki şu paralara bak. Aa, saç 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 saç. Oh be. Lan Pamir.
Efendim?
Paraları saçıyorum, tut.
<chuckles> Efendim, yine formunuzdasınız bugün.
Bayağı formumdayım kardeşim ya. <laughs> Çok iyi. Neyse geliyorum, araba hazır mı?
Hazır, hazır, aşağıda bekliyorum sizi.
Hmm, tamam. Yani hazır olsun, yoksa var ya maaşından keserim ha. <laughs> Neye gidiyorsun oğlum, komik mi?
<laughs> İlahi efendim.
Çık lan arabadan. İn lan arabadan. O silahı bana doğru doğrultma oğlum.
Yok, yok.
Heh, tamam. Bugün belediye başkanıyla görüşeceğim biliyorsun. Onunla işimiz var. Sonra büyük patronlar gelecek. Yani dikkat et. Bu arada beni koruman lazım biliyorsun yani.
Tabii patron. Peki, bugün o fakirlerin yanına gidecek miyiz?
Ya arada geçerken fakirlere de üç beş böyle para dağıtırım kardeşim. Sana da atıyorum. Suratına atıyorum. Al al suratına al. Al. Oğlum zenginlik böyle bir şey işte. Senin var mı böyle paran?
Haklısınız patron. Arabaya binmek ister misiniz yoksa hani
Tabii. Artık bileyim yani, bence de. Haklısın.
Bence de.
Gidelim şöyle bir şehirden geçelim.
Gidelim patron.
üç beş fakir görürsek para atarım. Aa, telefonum çalıyor. Aa, kim arıyor? Aa, sekreterim Buse Hanım arıyor. Buse Hanım merhaba.
Alo.
Buse Hanım merhabalar, nasılsınız?
Aaa, merhaba patron bey. Şey, bugün görüşmeleriniz var. Çok özel biliyorsunuz, işte, Çin'den falan birileri gelecekti yalnız. Eee, ııı, hatırlıyorsunuz değil mi?
Ee, evet evet hatırlıyorum. Yani biz büyük işler yapıyoruz ya. Zenginlik böyle bir şey.
Ay, evet, eee, çok zengin iş adamlarıyla toplantınız var. Unutmayın diye aradım efendim. Ben kapatayım, çok meşgul etmeyeyim sizi.
Tabii tabii. Kapat hadi.
Çıkırt.
Kardeşim bu da var ya, maaşına sürekli zam isteyecek de isteyemiyor biliyor musun? <laughs> Pamir.
Korkusundan patron. <chuckles>
<laughs> Neyse bir ara zam yapayım da mutlu olsun fakir.
Tamam patron, yaparsın.
Sen de zam istiyorsan söyle oğlum bak, çekinme.
Yok patron, ben hâlimden memnunum.
Ya Pamir şu soldakiler ne yapıyor ya?
<chuckles> Patron, buranın fakirleri onlar. <chuckles> Çekeyim mi sağa?
Ee, Çek de biraz eğlenelim ya.
Patron şurada in istiyorsan sen.
Heh. Tamam, normal güzel park et. Oğlum yolun ortasına park ettin ya.
Ya patron bu yollar da bizim ya. <chuckles>
<laughs> Doğru söylüyorsun oğlum, var ya komiksin ha. Hadi iniyorum ben.
Hadi in patron. Geleyim mi ben de elimde ne olur ne olmaz bir silah bulunsun.
Gel gel tabii oğlum ya, beni koruman lazım. Fakirler yani bunlar, ne yapacağı belli olmaz.
Şunlar da kalsın da ben
Hmm, yetime bir sadaka, gözüm aç.
Abi, abi bir para versene ya.
Uzak dur.
Abi, abi Allah rızası için abi.
Uzak durun lan.
Abi ne olur abi.
Abi üç beş bir şey at be.
<laughs>
Lan geri
Abi
Ya
bakın lan.
be.
ya Pamir çekil çekil, sıkıntı yok bunlarda ya.
Ha, tamam patron.
Aa, yani arkadaşlar size para vermem için bir şeyler yapmanız lazım yani. Tamam vereyim de yani bir takla atın ya, bir eğlendirin beni.
Abi, abi.
Abi gülüm var istersen abi.
<laughs> Gülü de var, görüyor musun? Ya benim kız arkadaşım yok ki ya. Kime vereceğim ben bunu?
Abi şunlardan bir şey vereyim abi.
Aha şu takla atıyor bak bak Pamir.
Abi, abi ben takla atayım abi. Abi Allah rızası için bilir abi. Abi ne olur abi ya.
Oğlum ben buna vereceğim, dayanamıyorum biraz para. Hadi al al al.
A, o, o abi. Abi adamsın abi.
Yakalaman lazım ama. Yakalaman lazım.
Abi alayım abi abi. Abi ne olur abi bilir abi ya.
Aa yakalayın yakalayın. Fakirler yakalayın.
Aldım.
Abi bende de bende de var üç beş bir şey.
Aldım.
Kardeşim.
Abi üç gündür, üç gündür yemek yemiyorum abi. Ne olur abi ya.
Lan oğlum benim yanımda para... Lan oğlum şşt, benim yanımda para atma lan.
Par pardon patron, pardon.
O paraları zaten ben sana veriyorum. Niye atıyorsun oğlum?
Pardon ş şu hanımefendi de dedim biraz nasiplensin.
Abi su.
Su da satıyor baksana. Ne varsa satıyor bunlar ya. Ya beni biraz eğlendirin ya. <laughs>
Abi, abi dalga geçme. Sen de olursun bir gün bizim gibi abi.
Ya anne sizin gibi olacağım ya. Ben zenginim, benim param var. Ben kurşuna kafa atarım, sonra kafamı tekrar yaptırırım. O kadar param var yani.
Abi bak dalga geçiyorsun bu kadar küçük çocuklarla abi.
<laughs> Ya Pamir baksana ya, bir de dalga geçiyorsun falan diyor.
Ya patron sıkayım mı?
Yok yok sıkma. Şey beni biraz eğlendirin de biraz daha para atayım ya. Bir şeyler yapın hadi.
Ne yapalım abi?
Ne istiyorsun abi? Abi ne olur payı abi ya.
Ne bileyim bir göbek atın, bir oynayın ya.
Pat Patron.
Bir, bir komiklik yapın ikiniz. Hadi bakayım.
Bunları kayda alayım patron.
Atayım abim. Atayım tabii abim abi.
Al al kaydı al.
Oo.
O
Vay. Vay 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 vay.
Oba abi oba. Oba abi be.
<laughs> Çekiyor musun bunları? Çek çek.
Çekiyorum patron. <chuckles>
<laughs> Fakirler eğlendiriyor bizi.
O.
Bak bak fakirlere para atıyorum.
Abi o. Ver ver abi. Ver abi abi Allah rızası için.
Al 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 al. Hadi al hadi. Hadi.
Ver ver abi ver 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 ver.
<laughs> Evet tamam tamam yeter bu kadar size.
Oo.
Sonra zengin olursunuz. Evet. Ee, şu kameraya da el sallayayım. Lan, kameraya el sallayacaktım, silah aldın eline.
Al. Al.
İşte görüyorsunuz ben çok zenginim. Yetimleri doyuruyorum. Ee, bunu da yazalım lütfen. Fakirlerin hepsi doy doydunuz mu fakirler?
Doyduk abi doyduk abi.
Doyduk abi, doyduk abi, doyduk.
Abi Allah razı olsun abi senden abi ya.
Ha, iyi var. Eyvallah kardeşim eyvallah. Hadi bakayım burada takılın siz. Ama artık benim gibi para veren gelmez yani. Herkes bir lira iki lira atar.
Ya vermiyorlar abi çok sağ ol abi. Abi Allah razı olsun senden.
Hadi eyvallah. Hadi görüşürüz.
Hadi gidelim patron.
Görüşürüz abi.
Uzak durun lan. Sıkarım ha.
Ta- tamam abi.
Pamir gördün mü, yine iyilik yaptım kardeşim bu insanlara.
Abi, abi bunları hep paylaşalım. Ne demişler? İyilik yap gözüne sok. Hadi.
<laughs> Çok doğru söylüyorsun. Hadi gidelim işe gidelim ya.
Gidelim patron.
Ya Pamir bu fakirler yaşamasa da olur değil mi ya kardeşim? Ne diyorsun?
Aynen abi. <chuckles> İlahi patron.
Lan!
Beyefendi acaba silahı bıraksanız mı?
Hayır.
Ay, neyse tamam yapayım şöyle iğneyi.
Hayır. Sıkarım.
Hemşire hanım, hastanın durumu nasıl?
Doktor bey, hastanın durumu çok kötü.
Zaten çok fazla yaşamaz. İç organları falan hepsi ezilmiş. Ama yan taraftaki patronun da bir sıkıntısı var.
A, a! Ona da bakmalıyız hemen.
Ay. Ay.
Beyefendi nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Ay kendimi kötü hissediyorum. Çok kötü hissediyorum. Hatta bir kısmını komple hissetmiyorum hemşire hanım.
Allah Allah! O psikolojik olabilir yalnız. Ben bir iğne yapayım şöyle size.
Aa, ben iğneden yalnız çok korkarım. Size para versem yapmasanız.
Yaptım bile.
Ay, ana hiç hissetmedim ha. Eyvallah sağ.
Ellerim çok hafiftir ama bir tane daha iğnemiz var, onu da yapacağım, bir saniye.
Ay, yapın tabii. Onu nereden yapacaksınız? Dur, ay.
Cıkıt. Onu da yaptım.
Doktor yok mu doktor?
Doktor bey hemen gelecek diğer, eee, arkadaşınız. Çok kötü durumda da.
Benim arkadaşım yok ki.
Geldim geldim.
Ne arkadaşı ya? Ay.
Geldim geldim.
Doktor bey iyileşeceğim değil mi? İyi miyim?
Beyefendi size çok kötü bir haberim var ama bunu size nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ya.
Nasıl kötü bir haber ya? Parayla yaptırabileceğim bir şeydir herhalde. Al parayı yap işte.
Eee, yok beyefendi, bu parayla çözülebilecek.
Al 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 parayı.
Yok beyefendi, bu pa- çok ciddiyim.
Lan bütün paralar dışarı gidiyor.
Çok üzücü bir haber ama.
Tutsanıza.
Eee, yok beyefendi, biz parayla o tarz şeyleri yapamıyoruz ama size üzücü bir haberim var. Eee, artık yürüyemeyeceksiniz beyefendi. İki ayağınız da tutmuyor.
Nasıl ya doktor bey? Yani nasıl tutmuyor iki ayağım? Tutması lazım.
Yok beyefendi, üzgünüm ama tekerlekli sandalyeyle yürüyebileceksiniz sadece. Üzgünüm.
Doktor bey tekerlekli sandalye nasıl yürüyeceğim yani? Onu anlamadım ben.
Imm, beyefendi üzgünüm ama tekerlekli sandalye desteği almadan, eee, bir yerden bir yere tek başınıza gidemeyeceksiniz.
Ay, hemşire hanım siz bir şey söyleyin ya. Doktor ne diyor?
Benim söyleyebileceğim tek şey şu: Hiç dalga geçmiş miydiniz fakirlerle falan? Çünkü genelde öyle olan insanlar hep bu bu tarz hastalıklara yakalanıyor.
Ya, yo hiç dalga geçmedim. Sadece para verdim onlara. Biraz dedim para vereyim siz de dans edin dedim. O kadar yani.
<gasps> Ne kadar ayıp.
A!
İşte, doktor bey görüyor musunuz neden böyle olduğu belli oldu, size demiştim.
Görüyorum, görüyorum. Cidden yazık beyefendi. Üzgünüm ama artık siz de öyle bir fakir olacaksınız büyük ihtimalle.
Lan ne alakası var? Aa, çok acıyor.
Cihaza da girdiğine göre akşamki maç ne olacak ya?
Harbi ya. Galatasaray mı Fenerbahçe mi bilmiyorum. Sence kim alır ya?
Ay, bana Galatasaray alır gibime geliyor.
Doktor beyler ya,
Ya yok be Fenerbahçe.
Heh.
A!
şu kadın şey adamla uğraşır mısınız?
Aa.
Harbiden.
Oha!
A!
Lan dur bir dakika, sağlam kemik sayamıyorum, hepsi kırılmış.
Abi i- inanamıyorum ya.
Beyefendi?
Doktor bey, yürüyebilecek miyim?
Sen yürümeyi bırak, nefes aldığına şükret.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Beyefendi, beyefendi çok üzgünüz ama büyük ihtimal hiçbir elinizi kolunuzu hiçbir yerinizi kullanamayacaksınız. Geçmiş olsun yani.
Ya para vereyim doktor bey. Alın para vereyim size.
Yok beyefendi, bu parayla çözülebilecek bir şey değil yani. İmkansız. Yürüyemezsiniz. Elinizi kolunuzu kullanamazsınız. Çok üzgünüm yani.
<laughs> Nasıl ya?
Bunun bir çözümü yok.
Para her şeyin ilacı değildir yalnız.
Doktor bey niye silah çıkardınız?
Yok yok, bu sizin güvenliğin silahı. Bunu nereye koyayım? Öldü de kendisi.
Ne öldü mü? Pamir öldü mü?
Aynen. A, Pamir, onun da mı adı Pamir'di?
Evet.
A!
Vay be! İşte benim adaşım gitti.
Adaş, adaşın gitti oğlum ya.
Neyse, bunu ne ne yapayım ben?
Ya ne bileyim, koy bir yere işte, bana doğru tut tutma zaten öleceğim, az kalmış gibiyim.
Ha.
Onu mezarının başına koyalım ya.
Tamamdır, öyle yap.
Bir tekerlekli sandalye getirelim bu beyefendiye.
Tabii tabii hemen getiriyorum hemşire hanım.
Vay be, sonunda ben de tekerlekli sandalyeye mecbur mu kalacaktım ha? Ah, hemşire hanım.
A, ayaksız beyefendi.
Ya öyle demesek olmaz mı yani? Benim ayaklarım var ama yani çalışmıyor sadece.
Tamam, ayakları çalışmayan beyefendi. Yalnız, ııı, şu anda arkadaşınız tabii cenazesi kalkıyor şuradan.
Ne?
Ben size eşlik edeyim, götüreyim.
Ne? Pamir'in cenazesi mi kalkıyor? O benim en iyi en iyi adamım da o benim ya.
Evet ya. Morgda mı bıraksaydık beyefendi? Gömüyoruz işte. Hadi götüreyim ben sizi.
<laughs> Vay be.
Buyurun böyle.
Pamir az parayla çalışırdın. Nerede? Nereye götüreceğim?
Şurada, şurada gömülüyor.
Lan durun gömmeyin ya iki dakika.
Ne gömdüler ya. Bakayım.
Buraya mı gömüyorsunuz?
O! Bayağı ölmüş.
Lan oğlum.
Evet.
Yüz...
Evet beyefendi.
Lan öldükten sonra bunun yüzü niye böyle zombiye dönmüş?
Çürümüş, çürümüş beyefendi. Tuttuk ya biraz o yüzden.
Ay. Pamir kardeşim. Sana son paralarımı veriyorum. Kardeşim parayı hiç sevmezdin, al. Ama ben sana veriyorum bak. Az paraya çalışıyordu biliyor musunuz yani? Ben vermeye çalışıyordum ama.
Beyefendi bu saatten sonra para verseniz ne olacak öbür dünyada paraya mı ihtiyacı var?
Ne bileyim cennete girerken falan kullanır.
Patron! Biraz daha patron.
Lan bu, bu ölmemiş mi?
Mez- mezardan ses mi geliyor?
Pamir! Öldün mü ölmedin mi? Karar ver.
Parayla. A!
Ne diyor lan? Parayla dedi gitti.
Beyefendi, para istiyor beyefendi sizden.
Parayla saadet olmaz demek istiyor galiba.
Öyle mi demek istiyorsun Pamir?
Para para. Allah.
Lan Pamir öldüm mü? Lan anam düştüm. Arkadaşlar. Lan beni gömmeyin sakın. Dur ben çıkacağım.
Beyefendi ayağınız yok ki nasıl çıkacaksınız?
Kardeşim öldüysen tek başına ölsene Pamir. Beni ne götürmeye çalışıyorsun? Ha?
Senli benli hep beraber abi.
Ya git lan. Abi elimi tutsanıza biri bir yardım etsin ya. Gözünüzü seveyim. Ya altı ay oldu, ne işe gidebildim ne paramı kontrol edebiliyorum. Yani of. Allah Allah.
Hı. Ah, evet, evet komiserim, evet. Heh, merhaba. Alo.
E, ne oldu polis bey? Buyurun.
Dur, dur çekmiyor dur. Ha, pardon tamam aradığımız buymuş ya. Kaan Bey siz misiniz?
E, evet benim, buyurun.
Ha, Kaan Bey merhabalar. Bir saniye şunu elime alayım.
Merhaba.
Şimdi şuraya bir, şuraya bir imza öncelikle.
E, tabii çıp çıp çıp.
Heh, tamam şimdi bu imzaladığınız iyi oldu. Şimdi olayı anlatıyorum size Kaan Bey.
Evet.
Devletin kendisine iki trilyon dolarlık bir borcunuz varmış. O borcu kapatmak için başta şu oğlunuz olmak üzere maşallah çok da güzel.
E, evet.
Yaklaşık yedi yüz elli haneyi, yedi yüz elli konutu haczettik. Tamam, bir sıkıntı yok burada.
Y- yani
Tamam, bence de yok, bence de yok. Sonra beş tane bankaya, Zart Bankası, Zurt Bankası başta olmak üzere beş bankaya yedi yüz elli milyar dolar borcunuz varmış.
lan niye bu kadar çok borcu varmış?
Onları da buradan tahsil ettik. Şunu da şöyle sırtlayayım.
Oh.
İşte sonra, eee, şu tekerlekli sandalyenin altında bir çivi var.
E.
Onu da haczettik.
Lan onu çıkarmayın, o şeyi çıkartırsanız bu duramıyor ayakta düzgün.
Yok. O, o yerinde haciz. Ona insaflıyız. Ha, bir de uçuş biletiniz varmış. Kaçmayı planlıyordunuz herhalde. Onu da haczettik.
Gerekirse kaçacaktım evet, duruma göre.
Tamam. Evet. Yani beyefendi anlayacağınız şu gözünüzdeki gözlük hariç her şeyi haczettik. Donunuz da dahil. Ama o da yerinde haciz.
Ya polis bey şu an benim her şeyim haciz mi edildi yani? Benim hiçbir şeyim kalmadı mı?
Vallahi bir saniye ya. Bu markası ne bu takım elbisenin?
Ya çok önemli. Anam yedi karşımda lan.
Ha, güzel, güzelmiş. Heh, şöyle tam oturdu. Güzelmiş. Neyse. Gözlük de haciz bu arada. Ha, burada saçınız? Bir saniye.
Lan, o, lan gözlük bana yapışkanlı oğlum, o yapıştırdık onu.
Ha, neyse onu da
O kadar da değil yani, kafayı mı haciz edeceksin?
onu da not düşeyim. Gözlük ve saç yerinde haciz. Tamamdır ya, bir sıkıntı yok o zaman, artık beş parasız bir çulsuzsunuz.
Polis bey siz ne diyorsunuz? Benim şimdi hiç param kalmadı mı?
Yok canım. Ah bir dakika bir saniye. Efendim komiserim.
Ya polis bey bir şey söyleyin yani. Ben şimdi bütün param gitti mi yani? Parasız mıyım artık ben?
Ha, evet beni aradılar da hepsi benimmiş bu arada. Öpüyorum size. Mua.
Anam.
Oy.
Oo.
A, bu kim ya? Bu fakir kim?
Bunlar kim ya?
A! <chuckles> Lan sen fakir mi oldun? Gel biraz sana para atayım ya.
Al fakir paya paya al.
Lan atmayın lan suratıma para.
Al al para biraz.
Al oğlum al.
Ya ben sizi bir yerden tanıyorum ya.
Dans et dans.
Evet tanırsın tabii bak. Bunu elime alınca tanırsın. Şunu sana vereyim de biraz yerleri süpür.
Aa.
<chuckles>
Ben size para vermiştim ya. Ne oldu size böyle? Nasıl zengin oldunuz?
Ya bizi oynatmıştın karşında. Göbek attırıp para vermiştin. Bizi kullandın. Pis emellerine alet ettin. Şimdi gördün mü bak sana ne oldu?
Ya. <laughs> Ay, siz böyle nasıl zengin oldunuz ya? Ne yaptınız böyle?
Ya senin verdiğin paraları gittik biz Bitcoin'e yatırdık. İnanır mısın? Bir zengin olduk, bir zengin olduk. O para içinde var ya yatıyoruz böyle. Paraların üstünde yatıyoruz. Değil mi çocuk?
Oo. Evet anne evet zengin olduk ha fakir.
<laughs> Yazık lan biraz para
<laughs>
<chuckles>
vereyim de git ayağını ayağını yaptır.
Yaptırılmıyor. Yaptırılmıyor, olmuyor, bozuk.
Alma fakirin ahını çıkar aheste aheste işte gördün mü?
<chuckles>
Dıp da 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 dıp da.
Oyba. Paya paya paya.
Oh! Dıp da dıp da.
Oo. Paya.
Arkadaşlar geldik videomuzun sonuna. Bugün yanımızda çok değerli arkadaşlarım kimler vardı? Buse, Duygu, Pamir ve Kürşat vardı. Onların da kanalları var arkadaşlar. Lütfen kanallarına abone olmayı ve bizleri takip edip like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın.